İş gücüne sahip olup iş arayan kişilere işsiz denir. İşsiz insanların toplam iş gücü içerisindeki payına ise işsizlik denir. Bir insanın işsiz sayılabilmesi için aktif bir iş gücüne sahip olması, iş araması ve iş aramaya gönüllü olması gerekmekte. Literatürde işsizliğin birçok türü bulunmaktadır. Friksiyonel geçici işsizlik. Sağlıklı bir ekonomide işini beğenmeyip değiştirenlerin, işinden kovulanların ve iş gücüne yeni katılmış olan öğrencilerin iş araması geçici işsizliktir. Bu işsizlik türünün en büyük özelliği kısa dönemli olmasıdır. Yapısal işsizlik. İnsanların teknolojik gelişmeler ve ekonomik düzen gibi yapısal değişimlere uyum sağlayamaması sonucu ortaya çıkan işsizliktir. Ekonomide meydana gelen temel değişikliklerden dolayı insanların iş bulması uzun sürmektedir. Dönemsel işsizlik. Bu işsizlik türü ülkedeki iş piyasasının sıkıntıya düşmesi sonucu ortaya çıkmaktadır. Bir ülkede meydana gelen ekonomik daralmalar sonucu toplam arzın toplam talebin çok altında kalması sonucunda ortaya çıkmaktadır. İşsizliğin dört ana sebebi bulunmakta. Bunlardan ilki nüfusun artmasıdır. Devamlı artan nüfustan ve iş gücüne yeni katılan insanlardan dolayı iş arayan insanların iş bulmaları gittikçe zorlaşmaktadır. İşsizliğin ikinci sebebi teknolojinin hızlı bir şekilde ilerlemesidir. İlerleyen teknolojiden dolayı insan gücüne ihtiyaç kalmaması ve işlerin tamamen teknolojik aletler ya da robotlar ile yapılmaya başlanması mevcut çalışanların işsiz kalmasına, işsizlerin de iş bulamamalarına sebep olmaktadır. İşsizliğin diğer bir sebebi eğitimsizlik ya da yeteneksizliktir. İşverenler eğitimli ve yetenekli işçiler ya da çalışanlar aradıkları için eğitimsiz ya da bir işi hakkında yeterli becerisi olmayan insanlar işsiz kalmaya devam etmekte ve işsizlik oranlarının yüksek kalmasına sebep olmaktadır. İşsizliğin diğer bir sebebi ise artan maliyetlerdir. Artan maliyetlerden dolayı şirketler ideal maaşları, hatta bazı durumlarda düşük maaşları bile ödeyemez duruma gelmektedir. Bundan dolayı çalışanlar ayrılmaktadırlar.